Merhaba arkadaşlar. Video başladı mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Zooba videosuyla karşınızdayım. Her zaman bu girişi yapıyorum çünkü Zooba videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu Zooba videomuzda Finn oynayacağım. Finn'le birlikte. Şimdi dilerseniz maçımıza başlayalım. Evet. Efsane bir korumanın yanına doğru gidiyoruz ve şu evin içine bir girelim önce. Ya da girmeyelim, gerek yok. Bir Skippy var. Bayağı güçlü bir karakter kendisi. Efsane bir korumanın yanındayım ben şu an. İkide bir emoji yolluyorlar. Ses çıkıyor. Evet. Şöyle gel bakalım. Şu an içine girsem bir şey var mı? Yok bu. Abi öleceğim. Bu adam beni öldürebilir. Dikkat etmem gerek. Arkadaşlar silah yok. Ne yapalım, bana bir söyleyin. Yine bomba çıktı ya. Bana doğru düzgün bir silah verin ya. Ne? Hayır ya. Yanlış hareket. Yanlış kişiye daldım sanırım. Gelelim şöyle. Hayır. Arkadaşlar ilki fail. Neyse, sıkıntı yok. İkincisi fail olmayacak. İkinci de videoyu kapatmayı planlıyorum. Kısa videolar çekiyorum. 10 dakikalık falan filan. Bazen bir maç yazıp videoyu sonlandırıyorum yani. 5 dakikalık. 5 dakikada videoyu bitiriyorum. Şunu alırsam birileri tek atmayı düşünüyorum. Kaçıyor ama.
Buradan kaçmayın. Şu anda müzenin içindeyiz.
Ooh, yummy.
Kaçtı. Kaçmış galiba. Neyse, sıkıntı yok. Şuradan adamları öldürmeyi planlıyorum. Bam diye bir uçarsak. Şuradan gelelim şöyle. Vallahi bu adam kaçmıyor. Evet arkadaşlar, oyuna kendisinde. Tamam, şöyle böyle şimdi tutalım. Şöyle gel bakalım şuradan. Şuradan yardıralım. Şöyle. Evet. Şöyle. Şuradan. Şöyle bir. Leri gördüm. Leri gördüm. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Gel gel. Oo, adam bayağı. Oo, bayağı sıkıntı var. Mesela evet. Şimdi kötü bir zamanda yakalandım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.